Onlar hiç kimseyi temsil etmiyor. Bunlar pagan ve Kabala inancına göre hareket edenler ve Lucifer'in çocukları olarak kendini gören şeytanın ordusu, şeytanın çocukları olarak kendini görenler. Hristiyanlarla da alakası yok bunların. Bunların kendi aralarında bile bölünmüşler.
Gerçekten ne oldukları belli değil.
Eğer alakası olsaydı Türk Ortodokslar e, Vakfı e, böyle bir açıklama yapmaz. Ya bunlar siyasi için geliyor. Dinle alakası yok. Bunlar e, başka şey için geliyor demezlerdi.
Hiç iyimser bakamaz mıyız bu duruma?
Bakarız. Nasıl?
Var mı?
Toplum uyanacak, bilinçli olacak. Höt ne oluyor diyecek. Bizi yöneten, yönetime talip olanlar iktidarıyla, muhalefetiyle bir taraf e, ayağa kalkmıyorsa da öbür taraf bu konulara karşı ayağa kalkmalı. E bakıyorsun şimdi muhalefet elli tane altmış tane yerde miting yapmış ama şu konuların bir tanesi geçmiyor. Niye iklim kanununa karşı gelmiyorlar?
Konuşamaz.
Niye Papa'nın gelişini, gidişini, ülkenin bölünmesini isteyen, İstanbul'un isminin değişmesini isteyen, İstanbul'un merkez bir Roma, tek dünya hükümetinin başkenti olarak görmek isteyen açık ifadeler varken karşı çıkmıyor? Ben bunu sorarım. Yani iktidar zaten bunun hazırlıklarını yapmış, getirmiş, çağırmış, davet etmiş, karşılama yapmış, sarayda ağırlamış, önünde bir dünya, tek dünyayı işaret eden, e, ellerinde hediyeler, tek gözü simgeleyen. E tamam, hadi öyle. E peki bunu destekleyen insanlar sizin milli ve manevi duygularınız içinizden söküp atılmış. Firavun'un cehenneme insanları sürüklediği gibi, felakete sürüklediği gibi bu dönemde de ikinci Nuh tufanının biz her versiyonunu yaşıyoruz.
Allah.
Su versiyonu, gıda versiyonu, enerji versiyonu, dijital versiyonu.
Evet.
İkinci, birinci Nuh tufanı suyla oldu. Ama ikinci Nuh tufanı su, gıda, enerji, dijital kimlik, yüz tanıma vesaire, pandemi e, e, bunlarla oluyor.
Evet, konuşacağız onları da.